Selam, ben Mateo ve bu benim YouTube kanalımın ilk videosu. İlk olarak kendimi tanıtayım. Ben Mateo. 4-5 yıla yakındır bu oyunu oynuyorum. FC Mobile oynuyorum. Eski adıyla FIFA'yı. Şu an için en maksimumdayım. Yani 112 gen olabiliyoruz maksimum ve şu an için ben 112'yim. Şu an bence kadrom çok güzel. Bir tane değişiklik gerekiyor. Onu da bahsedeceğim. O yüzden ilk olarak kulübe geçelim. Kulüpte kadromu görüyorsunuz. Kaleden başlayalım. Kalede Kasper Schmeichel var. 112, 109 gen. Uçması 174, top kontrolü 154, pozisyon alma 174, refleksleri 176. Zaten bayağı güzel bir kaleci. Oyunun ilk üçüne girecek bir kaleci. Gelelim sol beke. Sol beke Zambrotta. Ve Zambrotta'nın genel olarak almamın sebebi şutundan dolayı. Çünkü şutu 5-5 ayak, şutu 83 ve bu karşı atakta bana çok ama çok yarıyor. Zaten defansı da iyi bir defansçı. Müdahaleden kaçınılmaz var. 152 defansı var ve füzeci iyi bir vuruşu var. Geçelim Thuram'a. Thuram da benim aldığım kartlardan birisi. Oyunun en iyi defanslarından düşünüyorum. En iyisi değil ama en iyilerinden biridir kesinlikle. 171 defans. Müdahaleden kaçılmaz. Bu da iyi bir defans olduğunu gösterir. Gelelim sağ beke. Sağ bek bende sadece tek satılabilen oyuncu. O da Carvajal. Gen için aldım çünkü 112 gen olmak için ben de sağ bekte 104 Pedro Porro var idi ve onu değişip Carvajal yaptım. Zaten oyun içi kötü bir kart değil. Karşı atakta da iyi ama genellikle teknik direktör modunda kullandığım bir, yani kullanması daha iyi bir oyuncu. Defansı iyi olduğu için. Gelelim bana çıkan kartlardan birisi Lothar Matthäus. Eskiden bu pozisyonda 105 Gullit vardı. Ancak Matthäus çıktığı zaman ve gen için çok güzel bir kart olduğu için Matthäus'u kadroya aldım, yükselttim. Ve bence şu an için en iyi iki MO'dan birisi. Şahsi düşüncem ya Gullit ya da ki Matthäus 1-2 olur. Çünkü Gullit'i oynayanlar kesinlikle de bilir. Her iki ayağı çok güzel. Uzaktan müthiş şutlar çekiyor. Özellikle teknik direktör modunda. Matthäus daha çok oyun kurucu. Defansı da var ama daha çok oyun kurucu bir oyuncu.
Geçelim Beckham. Beckham da bu arada Matthäus bana 2500 CF'lik paketten çıktı galiba. Geçelim David Beckham da bana uzatmalardan çıkan bir karttı. Uzatmalarda açtığım zaman şu bir kırmızı biletten çıkan bir kart oldu. Gen için iyi bir oyuncu. En iyisi diyemem kesinlikle MO'lar içinde ama ilk ona girecek oyunculardan biri. Bu da genellikle oyun kurucu ama uzaktan şutları falan, ayağı içi, ayağı dışı falan bayağı iyi bir oyuncu ki görüyorsunuz. Füzeci, uzun pasçı, plase şutu var. Ortacı, yani iyi oyun kurar, iyi şut çeker. Gelelim bence şahsi düşüncem oyunun en iyi sağ kanatına Olise. Yıldırım etkinliğinden alabileceğiniz kesinlikle en iyi oyuncu Olise'dir. Gereksinimler yapıldığı zaman beceri hareketleri 5'e, tercih ettiği ayak yani zayıf ayağı daha doğrusu 5'e yükseldi. Hızı müthiş, driblingi müthiş ki zaten gördüğünüz üzere bir tane dribbling vermeme rağmen driblingi geçiyor hızını. Ondan önce bir tane burada bir kart var. Onu es geçtim. Ronaldinho. Bu benim aldığım kartlardan birisi ki zaten oyuna Ronaldinho geldiği anda ve cam geldiği anda bende bu pozisyonda 105 Kaka vardı. Cam geldiği anda direkt Kaka gitti ve yerine Ronaldinho geldi. Burada da gördüğünüz gibi bir tane dribling'e verdim. 3 tane şuta verdim ama driblingi puanı yani artı 9 olarak driblingi şutunu geçen bir kart. Yani adam driblingçi. Vuruşu da iyi. Oyunda kuruyor. Zaten doğal yetenek, plase şutu var. Oyun içi teknik direktörlük modunda bayağı iş yapan, karşı atakta da bayağı iş yapan bir oyuncu. Gelelim oyunun en sevdiğim kartı, bana göre en değerli kartıydı Cruyff gelene kadar. 5 ayak, zayıf ayağı, beceri hareketleri 5, 166 hız, 165 dribbling ve 143 şut. Bu da aynı Ronaldinho gibi neredeyse. Bir tane dribbling vermeme rağmen, 3 tane hıza vermeme rağmen driblingi hızından bir tane eksik, bir puan eksik ve gelelim şu an için oyunun en değerli kartına. Şu an için oyunun en değerli kartı kesinlikle Johan Cruyff'tur bence. Beceri hareketleri 5. Tercih ettiği ayak zayıf ayak 5-5 ve daha maksimumda değil 27'de 30 olduğu zaman şutu da driblingi de hızı da kesinlikle artacak. Burada bir tane Stam var. Stam'ın olmasının sebebi ben bura Saliba almıştım, satılabilir. Saliba'ya sattığım zaman aldığım zaman orada daha doğrusu Ferdinand vardı. Saliba'yı alıp Ferdinand'ı takasa verdiğim için Daha sonrasında Saliba'yı da satıp Carvajal'ı aldığım için oyuncu eksiğim arandı ve o yüzden şu an için kesinlikle Stamor'da şu an için ama çünkü geçelim burada oyuna bir içerik güncellemesi geldi. Garip bir olay. Evet, içerik güncellemesi bitti. Gelelim Toti'ye, yılın takımına. Burada Totti Galeri'ye gelelim. 660 puan var. Eğer 660 puan var, 800 olacak çünkü 200 verecek. Verirse verecek. O yüzden Rudiger alınacak kesin olarak. Bu da 107 kart ve iyi bir kart. Ama ki bu mansiyon bölmesinden gelelim buraya. Çok demeli 104 107 var. Buradan bana 104 değil de 105 herhangi bir oyuncu verirse o zaman buraya geliyoruz. Totti Galeri bölmesinde Ultimate Totti bölmesinde bir tane oyuncu var ki 1000 puana Van Dijk. Kesinlikle Van Dijk gelecek. Ve Van Dijk kullanılmış olacak bu takımda ve takım mükemmel olacak. Bal gibi olacak. Şimdi baktık her şeye. Burada şunu oynamamışım. Bugünün görevleri oynamadım. Evet, bu kadar. Kısası 112 takımım var. Bayağı iyi bir durumda. Yerine bir tane stoper gelecek orada ve ekstra bir şey gerek kalmayacak. Eğer videoyu hoşunuza gittiyse beğeni atın. Lütfen takip edin ve kesinlikle emin olabilirsiniz ki burada çok özel paket açımları gelecek. O yüzden beklemede kalın, takip edin. Video izlediğiniz için teşekkür ederim.